Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Burada karşınızda Sinem kardeşim var. Şimdi bu ojeleri sizlere tanıtacağız bugün. Buradaki ojeyi herkes merak etmiştir ama sırayla hepsini tanıtacağız. Şimdi buradaki ojeyle başlatalım. Sinem kardeşim senin ojelere bayılır. O yüzden yani birazdan sizinle oje sürebiliriz. Arkadaşlar aranızda pembe oje sevenler varsa yorumlara yazsın. Bu renk sanki birazcık değişik bir renk. Sen anlayabildin mi?
Bu mor bildiğim mor.
Mor ama şu altı biraz parlak bir mor.
Doğru. Ben de anlayamadım.
Allah!
Bir bakıştan.
Arkadaşlar üzgünüm. Arkadaşlar bunları tanıtacağız şimdi.
Allah.
Buradaki jeli buraya sürüyoruz. O yüzden elimize. Şimdi sürdük.
Gerçekten sürdüm.
Sen bunu tanıtmak ister misin?
Ee, bu bildiğimiz yapıştırıcı böyle. Sıkıyorsun. Ama baloncuk çıktı.
İnadıma burayı <laughs> vuruyorum.
İnadına düşüyor. İnadına düşüyor. Öf.
Daha ne kadar uğraşacağız? Yedi bela.
<laughs> Yok on bela.
Yedi belalar bizi bırakmıyor.
<laughs>
Bence videoyu devam edin.
Neyse arkadaşlar şunlar şöyle dursun. <laughs>
Sinem de sürebilir isterse birini.
Hangisini sürmek istiyorsun dudağına?
Ay. Dudağı sürünecek. Şu var. Şu.
Yedi belalar
Ee, bu lip gloss arkadaşlar. Ee, istiyorsanız alabilirsiniz. Bir makyaj malzemesi olan yerden.
Arkadaşlar ben size
Gratis'ten mi aldınız, Watson'dan mı Sinemciğim?
Şey, çok değişik bir mağazadan aldık, ben bile hatırlayamıyorum.
Arkadaşlar arkadaşlar ben <laughs> size bunu tanıtayım. Bunlar normalde her yerde satılan şeyler.
Adı nedir?
Lip gloss.
Evet.
Lip gloss yani dudağını parlatan güzel dudak kremi diyor.
Evet.
O yüzden bunlar Edirne'de Eras'ta da satılabiliyor. Yani buradaki süslü mağazalarda satılabiliyor.
Aslında bütün alışveriş merkezlerinde mevcut.
Şey, yani süslü, süslü mağazalarda da oluyor.
Bunun bunun ucunda yıldız gibi bir tane küçüğü vardı. O çok da geçirmiyordu. Sa e, ama onu şu an kaybettim. Nerede olduğunu da bilmiyorum.
Arkadaşlar yani ben buna benzer Eras'ta da süslü bir mağazada görmüştüm.
Ortalama fiyatı nedir bu ürünün?
Ortalama Fiyatı yok. Neyse ben
Sinemcim, bu ürünün bir fiyatı yok mu?
Var var. Ama ben biz bilmiyoruz yani.
Yani mesela yüz lira var mıdır?
Var.
Arkadaşlara fikir olması açısından soruyorum.
yani e, bu bir elli ya da bir altmış vardır.
Yani var.
Çünkü zam geldi.
Hı hı. Evet, doğru.
Doğru.